Merhabalar arkadaşlar. Pure JavaScript listemize devam edelim kaldığımız yerden. En son ekleme özelliği yapmıştık. Add item dediğimizde buralara itemlerimiz ekleniyordu. Şimdi bu ikinci serisinde delete item yapacağız. Yani bu butonlara tıkladığımızda buradaki tıkladığımız buton silinecek, delete'lenecek. Edit yaptığımızda da editlenecek şeklinde ayarlayacağız. Bunu yapmadan önce birkaç şimdiye kadar ne yaptık? Biraz karışık kalıyor burada. Onu bir tekrar üstünden ufak bir geçelim. Kafamıza otursun istiyorum. Şurada ve şurada bir şeyler yaptık. Şimdi buradan da elementlerden de göreceğiz nerede olduğumuzu. Bu container show burada çıkan container'ın hepsini gösteriyor. List item'da tek bu içerisindeki listlerin şu dışarıdaki pencereyi gösteriyor. List item'ın içine girdiğimizde de bu kutucuk ve bu kutucuğun içerisindeki content, yani title ve butonlar gözükecek. Şimdi <clears throat> list olarak bunu önceden gösteriyorum çünkü edit ve delete yaparken bolca bu konulara değinmemiz gerekecek. List item'ıma gidiyor. Yani buraya gidiyor. Bu kısım zaten benim HTML'imde var. Hemen geliyoruz buraya, bakıyoruz. List items burada. Çetrefilli kısım aşağıda kalıyor. Çünkü biz bu listi kullanarak biz burada yeni bir div yarattık. Bu yarattığımız new div aslında bunun çerçeveleyen bir div. Yani bunun içerisine bu arkadaşları ekledik. Ama aslında böyle bir div var burada. Yani bir div burada var, bir div sonunda var. Bunu kapsayan bir div bu. Çünkü çok parent element, parent element ulaşılması yapacağız. Dolayısıyla bu div parent element dediğimizde aslında bu div'e gidiyor. Yani demin buraya yazdığım div aslında bu yarattığım div. Bu div'in içini bununla doldur dedik. Çünkü bunlar burada gözükmüyor. Şimdi burada elementleri eklediğimiz zaman şu taraftan inspect edip elementlere baktığımızda göreceğiz. Eklenmiş hali. List item benim HTML'imde zaten var. Açıyorum. List, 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 list ekliyor. Bu oluşturduğu list, burada demişim ki yeni bir div oluştur diyorum. Div. Yeni div'e de class ata diyorum. List. Oluşturduğum yeni divler her eklediğim item yeni bir div oluyor. Ve list class'ına sahip oluyor. Onun içerisinde de bu işlem giriyor. Alışveriş p ne eklediysem value'suyla paragraf olarak veriyor. Onu kapsayan gene bir div var. Altında da iki tane buton var. Bunu ufaktan görmemiz önemli. Bunu siz de yapabilirsiniz. Biz kodumuzu yazmaya devam ettikçe. Şimdilik kapıyorum <clears throat> ve başlıyorum bu fonksiyonelliği katmak için.
Şimdi burada eklememiz gereken ufak bir kısım daha var. Önemli bir kısım. Bu ID'lere ulaşmamızı sağlayacak bir kısım var burada. Hemen şu araya ekleyeceğiz. Ben buraya yorumlarla nereye ne ekleyeceğimi biraz yazdım ki kafam karışmasın. Yavaş yavaş üstüne gelen eklemeleri yapalım. Önce edit ile ilgili bir ekleme yapacağız. Daha sonra kullanacağımız için bu editte kullanacağımız bazı şeyler yaratacağız buraya. Variable'lar yaratacağız. Zaten input toggle'ı yaratmıştık. Onu da kullanmadık. Şimdi onu da kullanacağız. Şuraya diyorum ki let edit element. Hiçbir değer vermiyorum. Daha sonra atayacağım. Let edit id diyorum. Buna da boş değer veriyorum. Şimdi iniyorum aşağısına. Şurada kullanmam gereken ID'lere ulaşmam gereken bir kısım var. Burada şöyle diyorum. Document nokta create element create element div. Yanlış oldu. Attribute, bir attribute yaratmamız gerekiyor. The id diyorum. Ondan sonra at nokta value diyorum. Equals to id diyorum. İniyorum. New div nokta set attribute node diyorum. Ve onu yarattığım bu div yeni attribute'a atıyorum. Yani oluşturduğum listenin için bir ID oluşturuyorum burada kendimce. Çünkü bu <clears throat> edit'e delete'e tıkladım da hangi listenin, hangi oluşturduğum new elementinin ait olduğunu ulaşmam gerekiyor ki hangisine tıklarsam onu silsin, hangisine editlersem onu editlesin. Şimdi aşağı geliyorum. Bunları da oluşturdum. Burayı da oluşturdum. Bu kısım oldukça önemli ama ufak bir ezber bir şeklinde bunu yazabilirsiniz. Çünkü bunu yazmazsanız işlemeyecektir fonksiyonelliğimiz. Şimdi delete item'ı yapacağız. Delete item için atamalarını yapacağız. Bunlara ulaşacağız. Bunlar oluşturulacak. Oluşturulduktan sonra bunlara ulaşacağız. Bunlara event listener ekleyeceğiz. Tıklandığında bir şeyler olsun diyeceğiz. Tıklandığında olması gereken şeyleri de burada yazacağız. Yani tıklandığında delete item fonksiyonu çalışsın, edit item fonksiyonu çalışsın. Bu fonksiyonları da buraya yazacağız. Önce bir ulaşalım.
Şöyle yapalım. Önce sadece delete ile başlayalım. Delete çalışıyor mu diye bakalım. Ufak ufak devam ederiz. Ama ikisine önden ulaşmamızın bir sıkıntısı yok. Önce edit'e ulaşacağım. New div diyeceğim. Nokta query selector diyeceğim. Buraya nokta diyeceğim. Edit button diyeceğim. Şuna ulaşıyorum. Buraya da geliyorum. Delete button diyorum. Equals diyorum. New div nokta query selector nokta delete button diyorum. Her ikisine de ulaştım. Ondan sonra altına geldim. Delete button. Az önce ulaşıp da atadığım delete button'a event listener ekliyorum. Nokta add event listener parantez kliklendiğinde çalışacak. Ne çalışacak? Delete item fonksiyonum çalışacak. Delete item. <laughs> Tamam. Şimdi delete item fonksiyonumu oluşturabilirim. Aşağısına gelip geliyorum buraya. Function delete item diyorum. Hop hop. Buraya bir e veriyorum. Ulaşmam gereken yerler var. Bir tane variable oluşturuyorum. Del diyorum. E nokta current target nokta parent element nokta parent element. <clears throat> Az önce göstermiştim ya nelere ulaşmamız gerekiyor, nelere ulaşmamız gerekiyor diye. <clears throat> Burada da benzer bir mantık oluyor. Ben şimdi delete butonuma buradan ulaştım. Delete butonuma event listener ekledim. Bu event listener'ımdan buradan yeni bir variable yarattım. Bunun parent element ve parent elementine ulaşmak istiyorum. Şurada da bir typo yapmışım. Ufak bir typo bütün şeyi çalıştırmaz. Şimdi tekrar bir açalım şurayı. Yavaş yavaş ilerleyelim. Konsoldan geçelim. Önce buradayız. Ne dedik? Delete item'dan yukarı çıkıyoruz. Delete item burası. Parent elementi bu. Parent elementi bu. Yani liste ulaştık. Değil mi? Delete item. Parent item, delete item. Del e nokta current target. Aynen tıklandığında yerimiz burası. Bundan buna ulaştım. Ondan sonracıma Tamam. Tamam. Buna ulaştım. Bu benim oluşturduğum new list. Benim de kafam karışıyor. O yüzden buraları açıp göstermek istedim. Yani bu list bu. Bizim oluşturduğumuz list. Yukarıdaki listimiz list items. Burası. Şimdi burada yapacağımız bir işlem var. O yüzden önemli. Burada diyorum ki list nokta remove child diyorum. Ve bu del'i buradan siliyorum. Yani ulaştığım yer burası. Buradan bunu sil diyorum. ID'lerden de hangisini silmesi gerektiğini biliyor ve bu şekilde şu an bunun çalışıyor olması gerekiyor. Bir kaydedelim. Ufak bir test yapalım, olur mu? Alışveriş, add item. Tamam. Bu add item'ı buraya eklemiyorsa bir ufak hatamız var demektir. Ben bir typo yapmış olabilirim. Hızlıca bakıyorum. List remove child. Del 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 del. Okey, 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 okey. Ne ekledik? Bunlara ulaştık. Delete button, add event listener, click delete item dedik. Delete item'ımız burada. Bunları oluşturduk. Daha dokunmadık. Ve şuraya bunları ekledik. Onlara da bir bakalım. Create attribute ID oluşturduk. At value eşittir ID dedik. Burada value'umuz var. Burada ID'miz yok çünkü bu ID'yi kullandık ve ID oluşturmadan kullandık. Bizim bir ID oluşturmamız gerekiyor. Const new div, geldim buraya. ID geldim buraya. New date dedim. Burada yapacağımız şey basically rastgele bir ID oluşturuyorum. Add item butonuna her tıklandığında, onun içerisindeyiz çünkü, rastgele bir ID oluşturuyorum. Bunun için dışarıdan bir library kullanmıyorum da işte JavaScript'in kendi özelliklerini birleştirerek işte date'imi alıyorum. Bugünün date'ini alıyor. Time'ını alıyor. Time ve bunu string'e çeviriyor. Yani bir ufak bir yan yol gibi bir şey bu. Şimdi deneyelim. Bu ID'mizi burada oluşturduk. Bu ID'mizi burada kullandık. Bunu da atadık. Tekrar deneyelim. Bir alışverişe eklemeye çalışalım. Tamam, alışverişlerimiz ekleniyor. Silmeye çalışalım. Silmek de çalışıyor. Çok güzel, mutlu oldum. Doğru şeyimi siliyor. Hemen onu da kontrol edelim. Koşu diyorum. Koşu ekledim. Geldim buraya. Temizlik ekledim.
Koşuyu sildim. Tamam, koşu gidiyor. Temizliği sildim. Bunu sildim. Okey. Burası boş kalıyor. Tık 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 tık. Delete'leme özelliğimizi de eklemiş olduk. Ulaştık. Buradan sildik. Bu kısımdan ID yaratmıştık zaten hepsini. ID'sinden kendisi buluyor. O zaman <clears throat> edit kısmına da gelebiliriz. Hazırız. Edit kısmına gelelim. Edit kısmı bir tık daha çetrefilli. Daha çok ulaşmamız gereken yer var. Hemen ufaktan başlayalım. Bir tane variable oluşturuyorum. Const element eşittir e nokta az önceki gibi current target nokta parent element nokta parent element. Aynısı aynı yerdeydi. Aynı yere ulaşıyoruz. Listine ulaşıyoruz. Burada del demiştik. Burada element dedik. Altına geliyorum. Edit element eşittir. Edit elementi burada yarattık. Hiçbir şey vermemiştik. Şimdi onu kullanacağız. E nokta current target, o da bir yerlere ulaşması gerekiyor. Parent element nokta, burası cafcaflı, previous element sibling. Bu bizi nereye ulaştırıyor? Hemen bakıyoruz. Body'mize geliyoruz. Main'imize geliyoruz. Bunu da açıyoruz. List item'daydık. Hemen içerisine giriyoruz. Gördünüz mü? Burada ID'leri de eklemiş oldu. Pat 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 pat. İndik. İndik. Neredeyiz? Hop, şöyle yapalım. Edit'e tıkladık. Parent elementine geldik. Burası. Previous sibling. <coughs> Bir dakika. Parent element, edit element. Edit element, e current, edit item'dan parent'a geçtik. Edit item'dan parent'a geçtik. Önceki sibling'ine ulaştık. Temizlik. Yani bu kısma ulaştık. Buradan da bakacak olursak ulaştığımız yer burası aslında. Buraya ulaşmaya çalışıyoruz. Buradan parent elementine geldik. Bu div'e önceki akrabasına, sibling'ine gittik. Burası. Buraya ulaştık. Edit elementi atadık. Şimdi devam edebiliriz. Altına geliyorum. <clears throat> Burada diyorum ki input value, input'ta yazdığım değer eşittir <coughs> edit element nokta inner html. Edit elementimin inner HTML'ine eşit olacak input value. Devam edelim. Input toggle'ı demiştik. Input toggle'ı burada kurmuştuk hatırlarsanız bir önceki videoda. Kullanmamıştık. Sadece buradaki fonksiyonlarımızın içerisinde kullanmıştık. İşte bu da bizim bu input'umuzun şunun toggle olmasını sağlayacak birazdan. O da eşittir true diyorum. Yani edit'e tıkladığımda bu arkadaş artık true olacak ve bizi ona göre ayarlayacak. Burada editlamamızı sağlayacak.
Hemen altına geliyorum. Edit ID diyorum. Geliyorum buraya. Element nokta dataset nokta ID. Edit ID'miz boştu. Element dataset ID'ye atadık. Buraya da geldim. Buton nokta text content eşittir edit dedim. Şimdi tekrar bir bakalım. Buraya da function dedim. Edit item dedim. Geldim buraya. Bunu aldım. Bunun içine koydum. Fonksiyonu oluşturmadım. İçerisindeki ulaşmam gereken yerlere ulaştım. Tamam. Şimdi edit item fonksiyonum var. Edit item fonksiyonumu aynı bunun gibi oluşturmam gerekiyor burada. Edit buton, edit buton, event listener, edit butonumuza event listener veriyoruz. Edit item'ı çalıştırıyor. Aynı delete'de yaptığımız gibi butona ulaştık. Butona event listener verdik. Click'ten de edit item çalışsın dedik. Edit item fonksiyonumuzu oluşturduk. İçerisinde elemente ulaştık. Edit elemente ulaştık. Input value dedik. Edit elementin inner HTML ile aynı olsun dedik. Yani edit elementi ile inner HTML'i buradaki ile bu aynı olsun dedik. Edit ID dedik. Elementin ID'sine eşitledik. Edit ID'yi. Ondan sonra buton text content dedik. Edit dedik. Yani buradaki butonumuzun text content'i de edit'e çevrilsin dedik. Edit'e tıkladığımızda bakalım bir şeyler değişti mi? Tekrar alışveriş diyorum. Input boş değil. Alışveriş, koşu, koşuyu editlemek istiyorum. Koşuyu editlemek istiyorum. Henüz editleme fonksiyonunu kurmadık. Ama şunu fark ediyoruz. Yani şurada yaptığımız olay bize bunu getiriyor. Edit'e tıkladığımda artık burası edit oluyor. Ve aynı zamanda buradaki input buraya gelmiş oluyor. Value'suna eşitlenmiş oluyor. Şimdi yukarıya geleceğim. Burada asıl fonksiyonumuzların içerisindeki olayda şuraya ulaşmam gerekiyor. Burada dedik ya, bu false'sa bunları yap. Bu true'ysa edit'e tıkladığımda true yaptık artık input toggle'ı. Burada editlemesi için gereken olayı yazacağız buraya da. Ufak bir kod yazacağız buraya da. Geliyorum buraya. Edit element. Burayı siliyorum.
Edit elementimin inner HTML'i value'ye eşit olsun dedim. Yani yazdığım value'ya. Yani buna, input value'ya. Alışverişe gelmiştik. Alışveriş değil de bunu patates yapsak, kaydetmemişiz. Alışveriş, edit, patates, edit. Aynen. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi editleme özelliğimiz de tamam. Input boş. Alışveriş edit. Şimdi bu edit'e çevrildi ama geri de çevirmemiz lazım. Şimdi burada yapacağımız şey <clears throat> burada editleme işlemimiz bittiğinde bu edit'e son tıkladığımızda buranın eski haline geri dönmesini sağlamak. Bunun için en alta gelip bir fonksiyon daha oluşturuyoruz. Function diyorum. Go back diyorum. Go back diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Ve burada her şeyi eski haline geri çeviriyorum. Yani input value diyorum. Edit value diyorum. Edit input toggle eşittir false. Input toggle da false'a getiriyorum. Geliyorum buraya, edit ID'mi boşa çeviriyorum. Ve buraya da tekrar gelip butonumu eski add item haline geri getirmem gerekiyor. Text content equals add item diyorum. Burada bir fonksiyon oluşturdum. Geldim buraya, default dedim. Default haline geri getiriyoruz. Ondan sonra bu oluşturduğum fonksiyonu gelip buraya bu editleme işlemi oluştuktan sonra eski haline çevirtiyorum. Ne demiştik? Go back demiştik bu fonksiyonumuza. Değil mi? Doğru yazdık. Go back. Go back. Şimdi tekrar bir deneme yapıyorum. Alışveriş ekledim. Koşu ekledim. Temizlik ekledim.
Köpek gezdirme, gektirme, gezdirme ekledim. Temizlik çıktı. Alışveriş çıktı. Koşuyu değiştirmek istiyorum. Koşu artık ne olsun? Spor olsun. Sporla değiştirdim. Değiştirdikten sonra bu benim go back fonksiyonum, yarattığım işlem hepsini eski haline geri çevirdi. Bu sayede ben tekrar ekleme yapabiliyorum ya da tekrar editleme yapabiliyorum. Alışveriş tekrar listeme eklemek istedim. Tekrar ekledim. Sporu sildim artık. Alışverişi editlemek istiyorum. Manava git. Editledim. Alışveriş manava git oldu. Ondan sonra tekrar alışverişi listeme ekleyebildim. Bu kadar arkadaşlar. Güzel bir ekleme, silme, editlemeyi bir arada bulunduran bir to-do list yaptık kendimize. Pure JavaScript ile yaptık. İşte burada Pure JavaScript'in olayı bolca DOM manipülasyon olayının olması. Dolayısıyla işlerimizi biraz daha komplike hale getiriyor React'e nazaran. Ama başlangıç seviyesi için Pure JavaScript'te de bunları yapabiliyor olmak React'tan önce bize genel bir fikir verebilir. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.